Hayatımız Satranç Haber Merkezi'nden, haberin merkezinden iyi akşamlar. Ameliyat olduğu satrancı unuttu. Antalya'da ameliyatla safra kesesi alınan Burhan K. ameliyattan üç gün sonra yakın arkadaşıyla satranç oynamak istedi. Daha önce defalarca yendiği arkadaşına bu sefer kaybeden Burhan K. ard arda oynadığı sekiz maçını da kaybetti. Kontrol için gittiği hastanede doktoruna bu durumu anlatan Burhan K. ameliyatta bilinmeyen bir komplikasyon sonucu satrancı unuttuğunu öğrendi. Hastane çıkışı muhabirimize konuşan Burhan K. hastaneye karşı hukuk mücadelesi başlatacağını iletti. Satranç terimleri Türkçeleşiyor. Türk Dil Kurumu Zeitnot, Zugzwang, Fianchetto gibi satranç terimlerine Türkçe isimler arıyor. Zeitnot yerine zamandar, Zugzwang yerine hamledar, Fianchetto yerine gizlidar kelimelerinin kullanılacağı gündemde. Son karar Türk Dil Kurumu'nun olacak. Yargıtay'dan emsal niteliğinde karar. Kayseri'de yirmi dört yıldır satranç hakemliği yapan Devran H. turnuvalarda uzun süre ayakta kalması nedeniyle bel fıtığı oldu. Satranç hakemi meslek hastalığı nedeniyle T S F aleyhine tazminat davası açtı. Yerel mahkemenin davayı reddetmesi üzerine hakem istinaf ve temyiz haklarını kullandı. Nihai kararı veren Yargıtay ise satranç hakeminin uzun süre turnuvalarda ayakta kalıp bel fıtığı olmasını meslek hastalığı saydı. İlgili karar birçok satranç hakemi için emsal olacak. Bugün de satranç haberlerinin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle.